Çeksene bir binde giderken.
Dedi vereceğim dedim. Ben de dedim ver telefonu sen.
Kendisi sanki iPhone 8 aldı da verdi.
Komple ağaçtan yapılmış. Uzunluğu yaklaşık 5, genişliği ise 2 metre. Normal bir arabadan farksız. Karadenizliler ilginç tasarımlarına yenisini ekledi.
2000 cc benzinli motora sahip, 105 beygir gücünde.
Bu ahşap arabanın adı Laz Rover. Trabzonlu mobilya ustası Mustafa Kaya tarafından yapıldı. 2 ay gibi kısa sürede yapılan araç yaklaşık 35 bin liraya mal oldu.
Bu aracı ortalama 120 kilometre hızla kullanılabileceğini, rahat bir şekilde kullanılabileceğini düşünüyoruz.
Laz Rover'a hurda bir aracın motoru takıldı. Otomobil tahtadan olduğu için yanma riskine karşı motorun içi 300 derece ısıya dayanıklı malzemeyle izole edildi.
Hep el emeğiyle beraber bakıldığı zaman bütün amblemler, bütün armalar tamamıyla beraber ağaçta yonma olarak yapılmıştır.
Aracın üstüne ay yıldız çizildi, plakası da özel olarak belirlendi. Mobilya ustası Mustafa Kaya yaptığı araçları geliştirmek istiyor. Bunun için yerli araba üretilmesini isteyen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dan destek bekliyor.
Sayın Başbakanımıza diyorum ki, Sayın Başbakanım, bu baba yiğitlerden size iş çıkmayacak, siz bize destek verin. Yerli otomobil işini biz yapalım.
21-24 Şubat tarihleri arasında düzenlenecek Trabzon etkinliklerinde meraklılarının ziyaretine sunulacak.